Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Finans Zamanı başlıyor. Evet, 27 Ekim Pazar günündeyiz. Bugün tabii ki piyasalar kapalı. Son verilerde 0.40 oranında arttığını, haftayı BIST 100'ün artışla kapattığını söyleyebilirim. Peki bugün neyi konuşacağız? Konuyu çok fazla uzatmadan konumuza gelelim. Ereğli Demir Çelik hissemizin bilançosu geldi. Bu bilançoyu konuşacağım. Ereğli'yi niye önemsiyorum? 2020-21 yıllarında Ereğli Demir Çelik sürekli alın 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 diye sosyal medyadan anlatıldı. Fakat son 1-2 senedir kötü gitmesinden dolayı da çok fazla lince uğradı. İşte hocam Ereğli aldık, kaybımız çok, Ereğli aldık şöyle böyle derken, bu arada bu 2020-21'de anlatanları savunuyor veya yeriyor değilim. Ben anlatmadım zaten, benim kanalım bir yılı daha 3-4 ay oldu aşalı. O yıllarda ben YouTube hesabım falan yoktu. Herhangi bir sosyal medya mecrasında da yazılar yazmıyordum. O yüzden o konuda bir problemim yok. Yani anlatmamın sebebi bu değil. Anlatmamın sebebi sabırsız olmamız arkadaşlar. Bakın, yatırımda sabır her şeyin başı. Anlıyorum, ülkemizde zor şartlar var. Ekonomik sıkıntılı. Yani baktığımızda her Allah'ın günü zam, cezalar, vergiler, trafik cezaları, bunlarla baş edebilmek gerçekten kolay değil. Sıradan maaşlı bir vatandaş olarak. Ama eğer ki şuraya bir 47 lira 40 kuruş yatırıyorsak bu parayı gerçekten unutabilmemiz lazım. Yani aylık 2000 lira 3000 lirayı küçümsemeyin ve bu paraları unuttuğunuzda neler olabileceğini göreceksiniz. Bakın, bu ekonomik krizin veya bu ekonomik şartların bu coğrafyada 10 sene sonra değil 20 sene sonra da biteceğine bana kimse inandıramaz. Bu coğrafyada bu işler kolay kolay ben biteceğini düşünmüyorum. Çünkü geçmiş 2000 yıla baktığımızda Anadolu hiçbir zaman rahata kavuşmamış. Çünkü niye? Her zaman stratejik olarak Balkanlar, Kafkaslar ve Orta Doğu'nun birleştiği bir yer. Her zaman her güç odağının bir emeli olacak burada. Yani bu noktada dediğim gibi hiçbir zaman ekonomik olarak rahatlama ihtimalimizin ben olduğunu düşünmüyorum. Yani ara ara 2008, 2010, 2011 dönemleri gibi rahat dönemler yaşayabilir miyiz? Yaşarız. O ayrı bir konu. Ama bir ne bileyim bir İskandinav gibi, bir Batı Avrupa gibi tamamen refaha kavuşacağımız bir dönem gelecek mi derseniz ben açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi Ereğli'ye geldiğimizde ise Ereğli ile alakalı ne söyleyebiliriz? Bakın, bir şirkette ben ilk üç baktığım yer burası aslında. Satış, brüt kar, esas faaliyet karı. Bu üçü de artıyorsa şirkette işler iyiye gitmeye başlamıştır diyebiliriz. Ha, tabii ki burada borçlular, finansal borçlara da bakacağız, bakmayacağız değil. Onlar da önemli ama önemli olan net dönem karı. Net dönem karı ve esas faaliyet karı gelmeye başladığı zaman bu borçluluklar zamanla kapanır.
Evet, satışlarını %47 oranında arttırmış. %84 brüt karında artış var. Esas faaliyet karı da %64 oranında artmış. Net dönem karı bakın son çeyreklik 800 milyonluk bir kar gelmesine rağmen toplamda artık 10 milyar 787 milyonu bulmuş. Duran varlıklar ve dönem varlıklara baktığımızda ikisinde de artış var. Dönem varlıklarda baktığımızda 27 milyar TL gibi bir artış söz konusu. Borçlanmada da artış var. Burada da 29 milyar TL gibi bir finansal borç artışı var. Yani aslında karşılıyor. Kafa kafaya 2 milyarlık bir arada fark var. Tabii ki az değil ama şirketin hacmine göre konuşuyorum. Yani sana bana göre büyük para, o ayrı bir konu da. Net borcuna baktığımızda ise 68 milyarlık bir net borcu var. %11'de net borcunda artış var. Öz kaynakları şirketin büyümeye devam ediyor. %4 oranında artış göstermiş. Bakın piyasa değeri bölü defter değeri ederinin altında, FK'sı yüksek. Biraz daha karlılık gelmesi lazım FK için. O yüzden şu an için FK 8.88'de. Gelelim en çok merak edilen yerlerden birine, Ereğli ile alakalı. Temettü dağıtma ihtimali nedir? Bakın artık hisse başına karı 5 lira 34 kuruşa geldi. Bu demek oluyor ki yani şirket kendini güvende hissederse, artık mali tablonun oturduğunu düşünürse seneye belli bir miktar dağıtabilir. Bu 2 lira olur, 3 lira olur, 1 lira olur. Açıkçası ben şirketin kendini sarsmadan 1 lira da dağıtsa dağıtmasının daha olumlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada 5 lira 34 kuruş son çeyrekle beraber belki bu 7-8 lira olacak. Bunun 5'in 6'sını dağıttı mı ne oluyor? İşte bu finansal borçlar kapanmıyor. Net borçlar artıyor. Bu da problem oluyor arkadaşlar. O yüzden öncelikle şirketin sağlıklı işlemesi ve kendini toparlaması daha mantıklı. Kaldıraç oranında 42.51'i görüyoruz. Gayet güzel. Cari oran 2.17 artmış. Bu da gayet iyi. Öz kaynak karlılığı biraz zayıf tabii. Evet, geçelim karneye arkadaşlar. Karnede bakalım durum neymiş. 6'da 4 borçluluk, 6'da 2 büyüme, 6'da 3 karlılık var. Takasına baktığımızda Oyak Tahta'da birinci sırada, zaten bir Oyak kuruluşu Ereğli Demirçelik. City arkadan geliyor. İkinci sırada yatırım fonları, üçüncü sırada. 3 aylıkta satanlar City İş Yatırım Garanti satıyor. Alanlar yatırım fonları, Türk Ekonomi Bankası ve emeklilik fonları alıyor. Bakın dördüncü sırada da Bankof'un aldığını görüyoruz ama günlükte çok yüklü bir satım yapmış 24 Ekim tarihinde. Peki yabancı takasında 3 ay sonra ilk defa yabancı geçen ay Eylül ayında alıma başlamış. Fon pozisyonlarına bakalım. Fonlarda durum ne arkadaşlar? Fonlarda %1.26'lık artış var. 947 bin notluk bir giriş olmuş bu ay için fonlarda. 99 fondan bakın 111 fon Ereğli'ye ne yapmış? Yatırım yapmış. Bu da gayet güzel. 76 milyon fonların elinde. Gayet iyi bir rakam. Evet, peki başka bakacağımız bir şey var mı? Gelir tablosundan yurt içi ve yurt dışı satışlara bakacağım. 113 milyarlık yurt içi satışı var. 27 milyarlık yurt dışı satışı var. Güzel. İhracat anlamında da olumlu gelişmeler. 3 milyar 773 milyon 580 bin lira genel yönetim gideri. Bu bana biraz fazla geldi arkadaşlar açıkçası. Yani genel yönetim giderleri çok fazla.
Yani bunun Ar-Ge'ye yansıtılsa daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bu noktada şirket yönetimi veya genel şirketlerimizin biraz daha tasarruf yönünde hareket etmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani 3 milyar 773 milyon baktığınızda çoğu firmamızın ederinden, piyasa değerinden fazla BIST 500'deki. O yüzden az bir rakam değil. Pazarlama satış 1,5 milyar, 1 milyar 466 milyon. Faaliyet karı da 15 milyar 853 milyon TL yapıyor. Peki bilançoda baktığımızda değişik bir durum var mı? Yani farklı bir durum var mı? Nakitte bakın %68 oranında nakitte artış var. Finansal yatırımlar %272 oranında artmış. Dönem varlıklar buradan geliyor demek ki. Ticari alacaklar azalmış. 23 milyarlık bir alacak var. Gayet iyi. Stoklar 86 milyar civarında. Yani sadece stokları finansal borcunun neredeyse çoğunu kapamaya yeterli pozisyonda. Duran varlıklarda, finansal varlıklarda çok yani önemsenecek bir artış yok. Maddi duran varlıklar %8 oranında artmış. Gayet güzel. Acaba bu nereden geldi bu artış? Bunu da incelemek lazım. Kısa vade yükümlülüklere baktığımızda ise ne görüyoruz arkadaşlar? Kısa vade yükümlülüklerde finansal borçların 61 milyardan 49 milyara gerilediğini görüyoruz. Uzun vadede ise borçların arttığını görüyoruz. Olumlu, şirket ekonomik krizlere karşı kendini hazırlıyor. Bu noktada ben olumlu görüyorum. Yabancı para pozisyonunda 2 milyar 692 milyon civarında. Peki Ereğli'de tekneye baktığımızda ne görüyoruz şu an? Bir de onu inceleyelim. Evet, daha önce çekmiş olduğum bir Fibonacci var. Bu Fibonacci'ye göre bakın tepki noktası 618 46-60'tan geri dönmüş, kanalında dibine doğru gelmiş durumda. Kanal dibi genelde destek olarak çalışan bir nokta. Bu yüzden önemli ve 200 günlük hareketli ortalama da önemli. Yani baktığınızda pahalı bölgelerde diyebileceğimiz bir yerde değil Ereğli. Yani şu da bir gerçek, Ereğli de her zaman fırsat verir. Bunu da bilip ona göre yatırım yapmak lazım. Ereğli'yi konuştuk. Bazen Tüpraş'ı konuşuyoruz. Bazen Enerjisa'yı, bazen Türk Traktörü. Bu büyük firmalar ben istiyorum ki Türk yatırımcısının elinde olsun. Bizim kendi yatırımcımızın elinde olsun. Dağıtılan milyar milyar temettüler, bu dağıtılan paralar Anadolu'ya aksın. Bu memlekete gelsin. Yani bizim aslında esas amacımız bu. Bakın 1 milyar 750 milyon gibi bir para dağıtılmış. 2022 gibi bir yılda o dönemin parasıyla 15 milyar 575 milyon dağıtılmış. Bunun hepsinin Anadolu'ya aktığını düşünün. Ekonomik kriz ne kadar kalır? Yani neredeyse bir bilmiyorum tabii miktarı da. Yani ufak bir emekli maaşı ikramiyesi dağıtımı gibi düşünün bunu. Yani veya şöyle bir şey tasavvur edin kafanızda. 20 sene sonra bir Ereğli bir Tüpraş'ta miktar dağıtıyor. Atıyorum belli bir miktar dağıtım yapıyor. 1 milyar dolar, 2 milyar dolar dağıtım yapıyor. Bunun %90'ının bizim memleketin insanına dağıldığını düşünün. O yüzden temettü yatırımını önemsiyorum diyorum. Bunu da her zaman söyleyeceğim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.